In a stunning development, Canada has declared war on the United States. Let's go to Joe Braxton, who is live at the border.
I'm currently at the border, but there is no war. Mom, Dad, I know this looks kind of real, but it's all AI.
Grandpa, I'm fine. This is just AI. You don't need to wire money to anyone.
I am not in love with you. And I do not need your money for a plane ticket. I am AI.
This fake moon landing footage isn't classified. It's AI.
You're probably wondering how I got rich with crypto. The truth is, I didn't get rich off crypto. I don't even exist.
You might be able to tell this is fake now, but it's going to keep getting better.
We're all AI!
There could be aliens, but I'm not one of them. I'm AI.
Siz internette gördüğünüz her şeye güvenebiliyor musunuz bilmiyorum ama ben yapay zekanın her geçen gün daha da gelişmesiyle beraber ne zaman ilginç bir şey görsem bu gerçek mi acaba diye kendi kendime sormadan edemiyorum. Düşünsenize, bir fotoğraf görüyoruz. Mesela Papa'nın havalı beyaz şişme bir montta sokakta yürüdüğü görüntüsü. Milyonlarca kişi gerçek sandı. Halbuki fotoğraf tamamen yapay zeka ile üretilmiş bir deepfake ürünü. Ya da dünyaca ünlü YouTuber MrBeast'in bedava iPhone dağıtıyorum, hemen tıkla dediği dolandırıcılık amaçlı deepfake videosuna denk gelmişsinizdir. İşte bu video boyunca yapay zekanın yarattığı sahte içerikler yüzünden internete güvenmenin nasıl zorlaştığını gerçek örneklerle konuşacağız. Telefon dolandırıcılığı hep vardı ama bugün geldiğimiz noktada işler bambaşka bir boyuta geçti. Artık karşınızdaki kişinin söylediğini değil, sesi gerçek mi değil mi onu bile sorgulamanız gerekiyor. Çünkü yapay zeka sadece birkaç saniyelik bir sesle insanın sesini neredeyse birebir taklit edebiliyor. Düşünün, sosyal medyada paylaştığınız küçücük bir video bile bir dolandırıcının eline koz verebilir.
So I get a phone call. My daughter's on the other line. She's crying. She says, "Mom, I've been in a horrible car accident and I'm at the ER right now and they won't give me any treatment because they won't accept my insurance or something. And someone from the hospital is going to call you." Then I get a phone call from, in the caller ID says the hospital name. The hospital associate says that they can't accept her insurance and they can't give her life-saving treatment until they have some type of payment on a record for her. And I can't use a credit card, so I need to wire money, and they're just going to hold it as a deposit, and I'll be able to dispute this very easily with my insurance carrier.
Buradaki asıl tehlike şu. Biz insanlar sevdiklerimizin sesine koşulsuz bir güven besliyoruz. Bir annenin, bir babanın ya da bir kardeşin duyduğu o sese şüpheyle yaklaşması neredeyse imkansız. İşte tam da bu nedenle bu yöntem bu kadar etkili. Dünyanın en büyük siber güvenlik şirketlerinden McAfee'nin araştırmasına göre insanların %70'i yapay bir ses ile gerçek bir insan sesini ayırt edebileceğinden emin bile değil. Bence bu oran gelecekte yaşayacağımız güven problemlerinin habercisi. Bu noktada kendimize şu soruyu sormamız gerekiyor. Artık telefonda duyduğumuz sese ne kadar güvenebiliriz? Belki de yeni bir refleks geliştirmek zorundayız. Sadece seste değil, bambaşka yollarla doğrulama yapmak. İkinci bir telefon, bir görüntülü arama, bir mesaj. Çünkü küçük bir teyit büyük bir felaketin önüne geçebilir. Gel gelelim görüntülere. Fotoğraf eskiden delildi, kanıttı, tartışmayı bitirirdi. Gözümle gördüm demek güçlü bir laftı. Ama bugün görüntülerde en az sesler kadar güvenilmez hale geldi. Yapay zekanın oluşturduğu fotoğraflar o kadar gerçekçi ki çoğu insan onlar üzerinde en ufak kusur bile fark etmiyor. Babanın beyaz montlu fotoğrafını hatırlıyorsunuzdur. Günlerce internette dolaştı. Herkes gerçek sandı. Yani modern çağda birkaç tıkla oluşturulmuş bir görüntü bile milyonları kandırabiliyor. Bu bana şunu düşündürüyor. Online dünyada gerçeklik artık oy birliğiyle kabul edilen bir şey değil, sadece çoğunluğun sandığı şey. Bu sadece fotoğraflarla sınırlı değil elbette. Deepfake videolar bambaşka bir güven krizinin kapısını açıyor. Ünlü YouTuber MrBeast'in sahte iPhone çekilişi videosu bunun en iyi örneklerinden biri. İnsanlar logosu var, konuşma stili aynı, görüntü aynı diye hiç sorgulamadan inanabiliyor. Buradaki mesele şu: dolandırıcılar artık fiziksel bir çaba bile sarf etmiyor. Ünlü birinin yüzünü alıyor, sesini modele yüklüyor ve hop, elinizde tamamen sahte ama %100 ikna edici bir reklam var. Bu beni şu noktaya getiriyor. Artık internete ne kadar inanmak istiyorsak o kadar kolay kanıyoruz. Ve işin bir de toplumsal boyutu var. Pentagon yakınında patlama olmuş gibi gösterilen sahte bir fotoğrafın kısa süreli bile olsa borsayı etkilemesi. Bu artık kişisel kandırmacayı aşmış, sistemsel bir zafiyete dönüşmüş durumda. Gerçek şu ki yapay zeka görüntü üretmeye devam ettikçe bizim de içgüdüsel şüphe yeteneğimiz gelişmek zorunda. İşin en ilginç ve tartışmalı kısmı ise şu. Artık insanlar sadece ses ve görüntü bazında kandırılmıyor. Tamamen hiç var olmayan kişiler bile popülerlik yarışında gerçek insanları geride bırakıyor. Lil McQueen örneğini bilirsiniz. Aslında hiç var olmayan bir karakter ama 3 milyona yakın takipçisi var. Markalar bu dijital varlıklara reklam yaptırıyor. Çünkü risk yok, skandal yok, yorulma yok, yaşlanma yok. Yani markalar için mükemmel.
Okay, hi. I'm so excited and nervous, y'all. This is probably one of my biggest collabs I've ever done. Like,
Girl, I'd be nervous too if I were working with someone this big, but you're killing it.
Right? Honestly.
What?
Whoa, what's? Hold on.
Why is this happening again? Is it blood?
Jesse, can you come over here?
Hey, don't tilt back. Reach and breathe.
What's going on?
Daha da ilginci, gençlerin önemli bir kısmı içerik iyi ise influencer'ın gerçek olup olmaması önemli değil diyor. Bu bence dijital kültürün nasıl değiştiğini çok net gösteriyor. İnsan gerçekliğinden uzaklaşan yeni bir tüketim alışkanlığı. Ama burada da karanlık bir taraf var. Birine iftira atmak, onu utandırmak veya itibarsızlaştırmak artık sadece kötü niyet değil, kötü niyet artı teknoloji bilgisi gerektiriyor. Ve bu birleştiğinde ortaya çok tehlikeli sonuçlar çıkıyor. Bir influencer'ın ailesinin bile yapay videoyu gerçek sanıp onu araması. İşte bu noktada konu eğlence olmaktan çıkıyor ve gerçek hayata dokunuyor. Artık internetteki içeriklerde gerçeklik algısı tamamen şahsi bir mücadeleye dönüşüyor. Platformlar kaldırıyor, uzmanlar uyarıyor ama sonuç değişmiyor. Biz kullanıcılar kendi filtremizi oluşturmak zorundayız. Artık eskisi gibi gözümle gördüm, kulağımla duydum diyemiyoruz. Çünkü bu argümanlar teknolojinin karşısında değer kaybetti. Artık karşılaştığımız içeriklerin büyük kısmı gerçeğe benzemek için üretilmiş ama gerçeğin kendisi olmayabilir. Ben açıkça söyleyeyim. İnternette gördüğüm hiçbir şeyi artık ilk anda kabul etmiyorum. Önce kaynağa bakıyorum, mantığına bakıyorum, abartı var mı diye kontrol ediyorum. Çünkü çağımız bunu gerektiriyor. Bir nevi dijital savunma refleksi diyebiliriz. Yapay zeka tarihteki en güçlü araçlardan biri. Ama bir araç ne kadar güçlüyse yanlış kullanımın etkisi de o kadar büyük oluyor. Bu nedenle hepimizin biraz daha bilinçli, biraz daha şüpheci olması gerekiyor. Ufacık bir teyit bile hayat kurtarabilir.